Enfal suresi 72. ayette Mevlana buyurdu. Estağfirullah. Ellezine amenu ve lem yuhaciru. İman etmiş ama hicret etmemiş. O kimseler var ya, مَا لَكُمْ مِنْ وَلَايَتِهِمْ مِنْ şeyin, sizin onlara hiçbir velayetiniz, yani dostluk ilişkiniz yoktur. Hatta yuhaciru, hicret edinceye kadar. Yani babanmış, dedenmiş, oğlunmuş, hanımınmış, akrabanmış, hicret etmemiş. Senin bir alakan yok, bir dostluğun yok, bir velayetin, akrabalığın yok onunla diyor. Bazı kimseler vardı. Mekke'de tabi Müslümanlar var mı? Var. Gizli Müslümanlar da var. Bununla alakalı bir ayet geliyor şimdi. Artık burada dananın kuyruğu kopacak. Nisa suresi 97. ayeti kerime. Yani iman edip hicret etmeyenler hakkında bir ayet geliyor. Ayette özetle şunu diyor. Ya hicret ya cehennem. Ayet Mekke'ye geldi. Orada bir zat var. Cündeb İbni Damra radıyallahu anh. İman etmiş ama kötürüm. Ayakları yürümüyor. Dolayısıyla ondan dolayı gidememiş ama ayet onu çok etkiledi. Ve bu sefer çocuklarına dedi ki beni dedi mutlaka götürün. Beni dedi Medine'ye götürün. Ben dedi burada duramam. Bir gece daha Mekke'de sabahlayamam. Dediler baba seni nasıl götürelim ya? Sen dediler efendim kötürümsün zaten, ayetin devamında hastalara kötürümlere müsaade var. Dedi ki ben size hangi gün için yetiştirdim evladım? He? Bana dedi bir sedye yapın, beni koyun, beni götürün. Yoksa hakkımı helal etmiyorum. Baktılar babası illa gidecek. Hakikaten bir sedye yaptılar ve sedyede efendim onu götürüyorlar. Nereye geldiler? Ten'im bölgesine. Ayşe annemiz, hani Ayşe Mescidi deniyor ya, Ayşe annemiz radıyallahu anh'a orada efendim ihrama girmiş idi. Oraya gelince zaten rahatsızdı, hastaydı, biraz fenalaştı. Ne yapacak, ne edecek, ne yapalım, ne edelim? Hemen dedi ki bu el benim elim, bu da Resulullah'ın eli dedi. Ve dedi ki hangi konularda biat etmemi istiyorsa o konuda biat ettim dedi. Ruhunu teslim etti. Ha, şimdi bakalım ne olacak? Şimdi bu haber duyuldu mu? Mekkeli müşrikler seviniyor. Bak diyorlar, görüyor musun ya? Adam diyorlar meğer Müslümanmış. İyi ki öldü gidemedi diyorlar. Medine'dekiler de üzülüyor. Ya dediler, keşke dediler daha önce çıkaydı. Medine'ye geleydi de muhacir olaydı. Muhacir olamadı. Ne olacak şimdi? Medine üzülüyor. Mekke'deki müşrikler seviniyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor. Mevla'dan haber bekliyor. Ve Mevla ne yaptı? Nisa suresi 100. ayeti gönderdi. Mevla ne buyurdu estağfirullah? وَمَنْ يَخْرُجْ مِنْ بَيْتِهِ مُهَاجِرًا إِلَى اللّٰهِ وَرَسُولِهِ ثُمَّ يُدْرِكْهُ الْمَوْتُ ثُمَّ يُدْرِكْهُ الْمَوْتُ فَقَدْ وَقَعَ أَجْرُهُ عَلَى اللّٰهِ وَكَانَ اللّٰهُ غَفُورًا رَحِيمًا. Sadakallahul azim. Mevlana buyurdu. Ve men yahruç, her kim çıksa, çıkarsa min beyti, evinden, evinden çıktı. Ne olduğu halde? Mühaciran ilallahi ve Resulü. Allah'a ve Resulüne hicret niyetiyle her kim evinden çıksa, Ten'im'e gitmeyi boş ver, kapıdan çıktı ama niyeti Medine'ye kadar gitmek. Sümme, sonra yudrikul mevt, ölüm ona ulaşsa. Ulaştı mı? Ulaştı. Ne olacak? Fakat veka ecruhu alallah. Onun ecri Allah'a aittir. Yani Mevla diyor ki ben onu muhacir kabul ettim. Ey Mekkeliler boşuna sevinmeyin. Ey Medine halkı boşuna üzülmeyin. O da sanki Medine'ye gelmiş gibi muhacir. Çünkü o niyetle çıktı. Öleceğini bilmiyordu. He? Daha can boğaza gelmemiş. Tevbe etse tevbesi kabul. İnnallâhe yakbelu tevbetel abdi mâ lem yugargar. Can boğaza gelmedikçe tevbeler kabul değil mi? Ha, dolayısıyla onu da muhacirden kabul etti. Yani onun ücreti, ecri, sevabı Allah'a ait oluyor. Tabi bu ayette bize çok müjdeler var aslında. Çünkü ulema bazısı ne buyurdu? Bu ayetten şu hükmü çıkardılar. Kim bir ibadet yapmaya niyetlense ve yapamasa, bir mani çıksa, bir engel çıksa, ölmesi de şart değil ama ona niyet etti fakat yapamadı. Mesela teheccüd namazına kalkıp kalkmaya niyet etti, saati de kurmuş ama kalkamadı mesela. Ne olacak? Fakat vaka ecru alallah, onun ecri Allah'a aittir. Evet. Hatta ne buyruluyor? Niyetül mümin hayrun min amelihi. Müminin niyeti amelinden hayırlı. Niyeti amelinden hayırlı. Niye? Amel etse belki riya girecek, kibir girecek. Hani adam umreye gitmiş gelmiş. Bir zemzem içelim dediler. Evladım 7. sefer umre yaptığım zaman gelirken aldığım zemzem takımlarıyla zemzem getir. O 7'ye bir çarpı çakıyor melekler. Anlıyor musun? Hava atıyorsun yani, riya ediyorsun. Ama öbür adam imkan bulamadı, gidemedi, üzülüyor. Gidemiyor. He, oraları görüyor, içi yanıyor, kavruluyor. Bu adam daha çok kazanıyor yani. Ha, hem gittin hem ihlas ile gittin ayrı dava. Ama riya olur, efendim gösteriş olur. Kaybedebilirsin, kazanamayabilirsin. Dolayısıyla demek ki bakın bu ayetten ne çıkardı ulema? Bir ibadete niyet etse, başlasa ama bitiremese Allah sevabını ne yapacak? Tamamlayacak. Efendi Hazretlerimiz ne buyurdu?
İşte bu ayeti Efendi Hazretlerimiz anlatırken diyor ki Kur'an öğrenmek niyetiyle Kur'an'a birisi başlasa Elif, B, T, F, Cim dedi ama niyetine Kur'an öğrenmek. Sümme sonra yudrikul mevt, ona ölüm geldi. Ne olacak? Tüh bak yani kaç yaşına geldin öğrenmedin. Kur'an öğrenmeden öldün gittin ya. Başladı ama öğrenemedin olsun. Sümme yudrikul mevt, öldü ya. Fakat veka ecru alallah, onun ecri Allah'a aittir. Ahirette Kur'an biliyor gibi haşrolunacak. Onun için bu yolda Dimyat'a pirince giderken evdeki bulgurdan olmak yok. Hani zararın neresinden dönülse kârdır lafı var bizde mesela. Ve Efendi Hazretlerimiz diyor ki hoca olmak niyetiyle emsileye başlasa, size anlatıyorum, siz de yapabilirsiniz. Kur'an okumayı bilmeyen yoktur ama yani haftanın birkaç günü Ebu Bekir Hoca'ya söyleyin, ne yapsın? İlgilensin. Bir hoca tahsis etsin. Zaten medreseler var elhamdülillah. Ya gidin hoca olmaya niyet et ya. Talebe olarak öl. He? Nasara başladın, oturdun şimdi. Yansuru, nasran, fevve nasırun ve zâke mensurun, lem yansur demeden fümme sonra yudrikul mevt. Ölüm geldi. Ne olacak? Fakat veka ecru alallah. Onun ecri Allah'a aittir. Sen mahşerde hocalarla haşrolacaksın be. Ya bu hoca değildi ya, bu adam ne, nasıl bizde haşroluyor? Başladı. Niyeti hoca olmaktı. He? Bak ayetten neler çıkıyor görüyor musun? Biz 91'de Çınaraltı Medrese'de okurken bir kardeşimiz vardı. O da her şeyi bırakmış gelmiş. Eskiden böyle şeyler vardı be. Şimdi var mı bilmiyorum yani. Allah için sevmek vardı. Allah için iş yapmak vardı. İhlasla bu yola hizmet etme gayreti vardı. Her şeyi bırakmış. Ailesi buna bu ne yapıyor ne ediyor falan. Efendi Hazretleri bir gönlüne düştü mü çekiyor alıyor. İslam'a hadim ediyor. Şimdi bu kardeşimiz okumaya başladı daha yeni. Ecel değişir mi? Değişmez. Adam memleketinde de ölecekmiş ama kim bilir hangi yolda gidecekti. Medresedeyken daha yeni başlamışken vefat etti. Bu adam vefat etti. Benim özendiğim birkaç tane cenaze var. Bir tanesi de bu kardeşimizin cenazesiydi. Cenazesi nasıl kalabalık biliyor musun? Efendi Hazretleri kıldırdı cenazesini. He? 500 tane beyaz papatyalar gibi molla. Orada bir de Kirazlı Medresesi de vardı hanım kardeşlerimiz. Onlar da gerideler. Onlar da siyah laleler gibi. Arkadaş bu adamın anası yok, babası yok orada. Akrabası gelmiyor. Bütün efendim ilim ehli, ulema, sülaha cenazesiyle be.
Bir müddet sonra bu kardeşimizi rüyada gördü birisi. Neyse, ne yapıyorsun, ne ediyorsun? Dedi ki burada dedi, benden sonra dedi o kız medresesinden de bir efendim hoca hanım vefat etmiş. Biz şimdi onunla müzakere yapıyoruz. İzhara kadar geldim diyor. 91'de oluyor bu iş yani. Şimdi belki de Şeyhülislam olmuştur aşağıda, <laughs> bilmiyoruz yani. Öldükten sonra bir hayat var. Bir alem var. Orayı unutmayalım.